Çok teşekkür ederiz efendim. Çok güzel bir ekip oluşturdunuz. Aranızı bozmaya çalışıyorum deminden beri ama hiç yüz vermiyorsunuz.
Yok asla.
Biraz risk almanız lazım Tuğçe Hanım.
Deneyeceğim Ali İhsan Bey.
Yüksek puanlar kazanacaklar efendim.
Ee, umarım ben de deneyeceğim. Elimden geleni yapacağım.
Başlarken ipi sağlam yere bağlarsanız arka tarafta izlemesi çok keyifli oluyor.
Ben e, unumu eleyeyim, e, eleğimi asayım, <laughs> arkaya geçeyim istiyorum.
Ben başlayayım. Dur bakalım, belki siz de bir heveslenirsiniz.
<laughs> Bakın.
Buyurun ilk soru. Demiş ki il ve ilçelerdeki her bir yerleşim bölgesi için kullanılan sözdür.
Evet, şimdi
Dört harfli bir kelime. Burası bizim neyimiz?
harf. Bizim. Sem.
Neyimiz?
Semt.
Semtimiz. dört yüz puan değerindedir. Bugün aynı zamanda bir ortak konumuz var. Her birinize efendim İstanbul'un ilçelerinden ya da semtlerinden birini soracağım. Neyiyle ünlüdür? Öyle bir soru ileteceğim.
O mu geliyor?
Evet, o geliyor.
Tamam.
Buyurun gelsin. Bozasıyla ünlü İstanbul semti.
Vefa.
Kolaydı değil mi? Yerleşti yerine. Hazır içeceklerden başlamışken buyurun devamı gelsin. Bazı kaynaklara göre ilk olarak limonata ve sodyum bikarbonattan yapılan içeceklerin adı olarak kullanılmış bu beş harfli kelime.
Hmm. Harf lütfen.
Limonatanın içerisine sodyum bikarbonat katmışlar. Demişler ki bu gazozdur.
Gazoz.
dört yüz puan değerinde. Bilindik kelimeler, kaçırmayacağınız şeyler. Buyurun geliyor. Büyüğüne keme derler. Birçok zararlı türü olan kemirgen bir hayvandır. Beş harfli zararlı türleri var.
Sıçan.
Nedir?
Sıçan.
Sıçandır o. beş yüz puan daha. İyi mi başladım?
Ee, nazar değdirmeyin.
Ben mi değdireceğim?
<laughs> Hayır ama gözleriniz de renkli.
Rica ederim. Mavi mavi giyindim nazar değdirmeyeyim diye.
<laughs>
Bütün stüdyo masmavi. Olmaz burada öyle şeyler. Buyurun altı harfli cevaplara. Gerekli olan yiyecek ve içecekler. Biraz eski bir kelime.
Erzak. E, harf rica edeceğim.
Erzak gibi değil de azık.
Lev, levazım.
Levazım değil o.
<laughs> Le, azık. E,
Azıkla eş anlamlıdır. Levazıma çok benzer.
harf alayım.
Buyurun. Zaten aynı kök.
Nevale.
Nevale dört yüz puan değerinde iki bin yüz puana çıktı kasa. Kolay sorular bunlar. Mantık aranmaz kimisinde ama. Mesela bu onlardan biridir efendim. Kabarcıklı küvet.
Jacuzzi.
Jacuzzi. altı yüz puan değerinde. İskambil oyunlarıyla aranız nasıl?
Bazılarıyla. Bir iki tanesiyle.
Hangileriyle mesela? Hangilerini iyi bilirsin?
Pişti, pis yedili, papaz kaçtı. Onun dışında bilmiyorum.
Hadi canım. Daha ileriye geçmediniz.
Poker moker diyorsanız yok, hayır.
Neyse ki bu o, o, o da yeter.
<laughs>
O seviyede yeterli bir soru. Buyurun. İskambil destesine halk ağzında verilen addır.
Ah, destesine dörtlü.
Bize oradan bir iskambil destesi getir demezler. Bize oradan bir
El- elli iki.
Kaçtı o?
elli, elli bir. elli iki.
Hangisi?
elli iki.
Bence de.
<laughs>
<laughs> yedi yüz puan değerinde. elli bir bir oyunun ismi.
Evet doğru, okeydi.
O da bir iskambil oyunu.
<laughs>
Uçtu gitti. Yenisi geliyor. En küçük topçu birliği.
Ah, dün baktım bunlara biliyor musunuz? <laughs> Harbiden dün Google'da hatırlıyorum.
Neden? Neden? İşte yanlış orada. Kendi kendinizi heyecanlandırmışsınız.
Kumanda mı? Ne harf istiyorum.
Buyurun, İtalyanca kökenli bir kelime bambaşka bir şeyin adı olarak da kullanılıyor efendim. Hatta o anlamı daha çok kullanılıyor açıkçası.
Topçu Birliği. Hmm, yok bu bende. Harf lütfen.
Bence var. Birinci toplu bir topçu birliği, ateş. Birinci, ikinci nokta nokta.
Sa sargı.
Hani filmlerden filan.
Yok. Harf lütfen.
Enerji veren bir şeyin de ismi.
Batarya.
Neydi o?
Batarya mı? <laughs>
Batarya. Biraz uğraştırdı. Fak iki dakika üç saniyeden fazlası var.
Kaç soru kaldı?
yedi tane soru kaldı.
Yarısındayız.
Yarısını bitirdiniz. üç bin sekiz yüz puandasınız. Yani dokuz bin iki yüz de yapabilecek durumdasınız.
Uhu.
Değil mi?
Bakalım.
Güvenin kendinize. Hadi buyurun, geliyor. Eski bir kelimedir. Karşınıza çıkmıştır. Yazı taslağı, karalama.
Ee,
Karalama kağıdı, nokta nokta.
müsvet, müsvedde.
Neydi o?
Müsvedde.
Müsvedde sekiz yüz puan değerinde. Güzel. Gayet güzel. Buyurun yenisine. sekiz harfli cevapları da bitirelim. Süreniz güzel. Hemen harf almayın. Bir sülalenin nedir efendim?
Soy ağacı. Soy ağacı.
Bütün kollarını belirten çizelgeye soy ağacı deniyor. Giderek rahatlıyoruz. Buyurun yenisi efendim. Biraz zıpır soru. Metil alkolden yapılmış imitasyon aslan sütü.
Sahte rakı.
Sahte rakı dokuz yüz puan değerinde. Seviyor musunuz böyle zıpır soruları?
Çok seviyorum. En sevdiğim sorular.
Bir tane daha gelsin o zaman. Adını kısmetini pencere önünde bekleyen genç kızlardan alan bir çiçek türüdür. İki kelime.
Hmm,
Bu bir çiçeğin ismidir. Adını kısmetini pencere önünde
Bekle.
bekleyen cam güzeli.
Cam güzeli. Cam güzeli.
dokuz yüz puan değerinde. Yerleşti yerine. on harfli cevaplar kaldı geriye. İki kelimeden oluşuyor her ikisi. Son sorunuz yakıştırma yollu bir cevaba sahip. Zaten ikinci kelime belli. Şunu bir halledin. Diğeri daha da rahat olacak. dokuz bin iki yüz.
Bu soru yakıştırma yolu değil. Diğeri mi yakıştırma?
Değil, değil.
Tamam.
Son sorunuz. dokuz bin iki yüzün peşindeyiz. Buyurun bakalım. İyiyi, kötüyü, çıkarlarına uygun olanı ayırt eder duruma gelme. Uyanma. İki kelime.
Ayık, o ayıl.
Öyle o kadar argo değil.
<laughs> Çıkarlar uygun olanı ayırt eder duruma gelme.
Metaforik tabir, bu bir deyim. Uyanma. Uyanma.
Gözünü açma.
Ha gayret, sığdırdınız.
Göz aç, gözünü açma.
Öyle de denmiyor ama ona.
Gözümü aç. <laughs> Gö- gözleri açılma. Gözü açılmak.
Nedir?
Gözü açılma.
Gözü açılma bin puan değerinde. Yakıştırma yolu tabir. İkinci kelime zaten bellidir.
Gibi. Gibi.
dokuz bin iki yüz. Ha gayret.
Hadi bakalım.
Halk ağzında parlak, pürüzsüz, tertemiz. Bu anlamlarda kullanılan yakıştırma yolu bir söz dizisidir. Hani o
Altı harfli olacak gibi.
hani o bir öncekinde biraz böyle argoya nedir efendim?
Cillop gibi. Cillop gibi.
Tuğçe Hanım'a bakın siz. dokuz bin iki yüzün üzerine kırk saniyede arttırıyor ki tadından yenmez. Beğendiniz mi yaptığınızı?
Çok beğendim.
Risk almak durumundalar. Geçebilirler mi sizce?
Ee, buyursunlar. Umarım geçerler <laughs> arkadaşlar.
Dur bakalım neler olacak. Tuğçe Hanım'a bir alkış efendim.
Teşekkür ederim.